Kaçmak mı? Buradan mı? Hı. Kim buradan kaçmak ister ki? Dış dünya titrer korka korka, düşmemek için bu çukura. Ay sonunu getir koşa koşa, ya da kal burada ve rahatla. Mahpus en iyisi, yapacak bir şey hep var. Sen hariç herkesten parası çıkar. Her sabah uyanırım ılık duşuma, su faturası yok, gönlünce fırçala. İster dolan ister kas yap bahçede, ister gönder o bekçi hastaneye.
Ve her gün dört gözle beklerim karımın ziyaretini.
Gel bizimkilerle bir tanış. Bu turşu Jimmy, bu Hank bok çukuru, klozet şarabının lezizdir her yudumu. Bu Bembem, bu Tiny, bu parlak Maggie ve buradaki tüm pisliklerin aynı fikri. Kaçmak istemem tüm bu lükslerden. Kim kaçmak ister ki, burası en iyisi. Taban plastik ama burada benim burjuva. Dış dünyayı düşünürsem gelir aklıma öldürdüğüm ana. Hayır, kaçmak istemem, benim için değil. Yo, kaçmak istemem kişisel cennetimden. Dışarıda bunları istesem gerekir 100 taksit ödemem. Yaşlanmak isterim burada. O yüzden Tanrım tahliyem çıkmazsa. Çünkü kaçmak istemem.